Öykü Özcan. Bugün konferansımızda sizlere ben eşlik edeceğim. Program akışını açıklayarak başlamak istiyorum. Sertifikaları verilecek. Türkiye Uzay Ajansı Başkanı Sayın Serdar Hüseyin Yıldırım'ın konuşması olacak. Sonrasında Havacılık ve Uzay Mühendisliği Bölümü akademisyenlerinden Sayın Fabrizio
Başkanı Serdar Hüseyin Yıldırım, Sayın Rektör Hocamız Murat Aşkar, sanırım hocalarımız, saygıdeğer basın mensupları ve kıymetli konuklarımız, bir kez daha etkinliğimize hoş geldiniz. Biz tarafından üretilen yerli savunma sanayi ürünleri ile birlikte bulunduğu bu konumda arenada hem üniversitemizi hem de ülkemizi gururla temsil etme amacıyla iki bin yirmi yılında gerçekleştirmeyi ve projeler üretmeyi hedeflemekteyiz. Uluslararası işbirliklerine ve etkileşimlere önem vermenin, öğrencilerin akademik
Be recognized. All right, thank you for everybody. These guys were thirteen hours.
E, tabii şu anda çok gündemde olan biliyorsunuz bir astronot programımız var. Bir Türk e, vatandaşının bilim misyonuyla uzaya gönderilmesi. Türkiye bugüne kadar yerçekimsiz ortamda bir bilimsel çalışma yapma fırsatı bulamadı. Dolayısıyla uzaydaki yerçekimsiz ortamda, mikrogravity dediğimiz ortamda yapılacak olan deneylerin bizim için çok ciddi bir önemi var. Ee, bu deney bilimsel çalışma tekliflerini topluyoruz ve bunları değerlendirerek bir karara varacağız. yedi ila on gün arasında yapabileceği üç veya dört bilimsel çalışmayı tespit edeceğiz. Ee, bu seyahatimizi birlikte yapacağımız Amerikan şirketiyle beraber nihai iki kişiyi seçeceğiz. İki tane biliyorsunuz, biri gidecek asıl, biri de yedek olmak şartıyla. Kim asıl kim yedek belli değil. O eğitimde ortaya çıkacak. Yani iki tane eşit aday seçeceğiz aslında. <clears throat> Bunlar Amerika'ya giderek gerekli eğitimleri alacaklar ve bunun eğitimlerin sonucunda daha başarılı olan ilk aday olarak I S S'e gitmeye hak kazanacak. Ama diğeri de aynı eğitimleri almış, bir astronot eğitimi almış ve hazır bir insan olarak bizim elimizde olacak. Bir kere tıbbi şeyler olacak mutlaka, medikal konular. İnsan sayısı arttıkça uzayda yaşayan uzay tıbbı da, uzay tıbbı diye şu anda bir başlık var. O da gelişecek. Dolayısıyla bizim deneylerimizin muhtemelen bir veya iki tanesi e, medikal alanda olacak, tıbbi alanda olacak, dokular üzerine olabilir. Çok ciddi şeyler var o konuda, çalışmalar var. E, malzeme konusu olabilir. Yani genel olarak yani biyoteknoloji diyebiliriz birinci kısmına. İkinci kısmında malzeme teknolojisi diyebiliriz. Bir de yine farklı e, bitkilerle ilgili, işte yani yetiştirmeyle ilgili tarım, özellikle susuz şey, su az minimum suyla topraksız tarım yapabilecek şekilde farklı özelliklerle e, farklı bitkileri yetiştirebilme üzerine de bir deney şahsen bizim için ilginç olabilir. Ama bunu seçmiş değiliz henüz. Bu çünkü ilginç talepler geliyor. Burada tek kriter de bizim seçmemiz değil, o deneylerin uzay istasyonunda yapılabilecek altyapısının da olması gerek. Bundan sonra uzayda artık insanlar Çok daha fazla sayılarda yüzlerce, belki binlerce kişi yakın bir zamanda yaşıyor olacak. Dolayısıyla biz de buna hazırlanmak durumundayız. Bunları görmezden gelemeyiz ülke olarak. Bunları yok sayamayız. Sonra bunlar gerçekleştiği zaman aa nasıl oldu bu, biz neredeydik e, demek acınası bir durum olur diye düşünüyorum. Uzay çalışmalarına bugün para harcamazsak yarın daha fakir olacağız. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Uzay programımızın bayrak gemisi olan Ay hedefimiz, Ay'a ulaşma hedefimiz. Bu da gayet aslında yolunda devam ediyor. Geçen sene Aralık ayında sözleşmemizi imzalayarak TÜBİTAK Uzay Enstitüsü'ne <clears throat> Ay'a gidecek olan aracımızı imal etme vazifesini verdik TUA olarak. Bu e, çalışma, e, tasarım çalışması şu anda nihai safhaya geldi. Yani bu ay sonu, Haziran sonu, Temmuz başı itibariyle bitmesi planlanıyor. E, hibrit itki sistemiyle gideceğiz Ay'a. E, dolayısıyla o motorumuzu göğsümüzü gere gere söylüyorum ben, yüzde yüz yerli. Bunda hiç şey yok, şüphe yok. E, şu an itibariyle iki sene içerisinde bu aracımız e, Ay yoluna çıkmış olacak e, ve Ay'a ulaşacak. E, Ay'a ulaşması demek, demin yine e, değerli Fabrizio'nun söylediği gibi e, Türkiye'yi çok başka bir yere getirecektir. iki bin yirmi sekiz sonu, iki bin yirmi dokuz başı, tam net değil tarih, işte biraz o da kayarsa iki bin yirmi dokuz olabilir. E, yumuşak iniş planlıyoruz Ay'a. Bizim iki bin yirmi sekiz sonu, iki bin yirmi dokuz başı dediğim Ay misyonumuzdaki uzay aracımızı aslında Roketsan'ın hazırlayacağı fırlatma sistemiyle biz uzaya çıkarmayı istiyoruz. Bunu hedefliyoruz. Gerçekleştirebilirsek, yani çok yakın bir zamanda, çoğu kimsenin beklemediği kadar yakın bir zamanda Türkiye ciddi bir fırlatma, fırlatıcı olabilir, fırlatma alternatif haline gelebilir. Buraya gelirken bakmadım, devamlı artıyor ama yani tıklayan sayısı beş milyonu geçmişti en son. Daha da şimdi kaça geldi bilmiyorum, o kadar merak uyandırmış. Ee, kayıt yapmak gerekiyor başvuruyu tamamlayabilmek için. Kayıt yapan sayısı otuz altı bin civarındaydı. Yine birkaç gün önceki rakamdan bahsediyorum. Dün çünkü hafta sonu bakamadım. Ee, şeyde ise başvuru tamamlayanların sayısı ise yine beş yüzü buldu. Ee, belki de bini bulacak. Bunu da görüyoruz. Çünkü kayıt yaptıranın çoğu da başvuruyu tamamlayacaktır. Bu çok güzel bir rakam Türkiye için. İkiye düşecek mecburen. Çünkü bir tanesi hatta gidecek, iki kişi eğitim almaya gidecek. Yanlış anlaşılmasın tabii bu söylediğimde. İki kişi eğitim almaya gidecek, astronot eğitimi alarak astronot olarak yetiştirilecek. Ama bir tanesi uzay istasyonuna giderek bu deneylerimizi yapacak. Ay programımızda kullanacağımız itki sistemi tamamen yerli imalat bir e, hibrit roket motoru. Bu Delta V firmamız tarafından geliştirilen bir motor. Bu konu, bu teknolojide hakikaten rahatlıkla söyleyebilirim ki dünya lideri pozisyonundayız. Çok defa e, statik testleri yapıldı, fırlatmaları yapıldı. Ben bunların çoğunda bulundum. E, çok başarılı gidiyoruz. Çok büyük bir artısı var ki bir, çevreci bir motordur. İkincisi çok güvenli bir motordur. Yani böyle patlama riski olmayan bir motor. Üçüncüsü de çok ekonomik olarak maliyeti düşük.
Bizim için çok önemli. Dolayısıyla ben çok gelecek vaat ettiğine inanıyorum. Ay misyonumuza biz bu motoru ateşleyip kullandığımız zaman bir uzay tarihçesi kazanacağından artık Türkiye'nin elinde uzay motoru olarak kullanabileceği bir yapı olacak. Bu da büyük bir kazanç bizim için. Bir senede iki tane e, uydu fırlatan nadir ülkelerden biri olduk biz aslında. Hem e, TürkSat beş A, TürkSat beş B uyduları fırlatıldı. beş B uydumuz da şimdi yörüngeye ulaştı ve artık işletmeye alınacak. Uydu e, işletmeye alınmaya, tabiri caizse düğmesine basılıp artık yayınları aktarmaya başlayacak. Buna hazır. Sayın Cumhurbaşkanımızın e, başkanlığında yapılacak bir toplantıda onun katılımıyla ve onun e, işareti vermesiyle bu e, safhada geçilmiş olacak. beş B devreye alınmış olacak. Gerçekten bütün sistemler uzaya çıkıyor ve uzayda yoksanız dünyada da söz sahibi olamazsınız. Mümkün değil. Türkiye onun için burada ağırlık veriyor. Yurt dışı toplantılara katıldığımda, uluslararası toplantılarda çok net görüyorum ki Türkiye'nin bu programı çok ciddiye alınıyor. Yani Türkiye'nin bunları yapabileceğini herkes görüyor, kabul ediyor.
You are a great leader, international.
Thank you so much.
I, I, I'm told I need to speak for another few minutes, so I'll stay there, and, uh, and then I will. Uh,